Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda hatırlayacağınız gibi crawl yani kayan yazı oluşturmuştuk. Burada gördüğünüz kayan yazıyı. Bu kayan yazıda kanalımızın ya da programın bir logosu. Burada hatta animated yani sekans halinde bir logomuz vardı. Ve X M L bir kaynaktan haberlerimizi alıp veriyorduk. Sizin de takdir edeceğiniz gibi genelde veriler, e, tek bir kaynaktan gelmiyor. Farklı kaynaklardan farklı bilgileri alabiliyoruz. Mesela haberleri bir kaynaktan alıyoruz. Ekonomi haberlerini başka bir kaynaktan alabiliyoruz. Bunun gibi günümüz ulusal kanalları genelde bu şekilde farklı haber kaynaklarından aldıkları bilgileri ya da haber türlerini burada ekranda gördüğünüz gibi farklı etiketlerle etiketleyerek, e, izleyenlerine sunuyorlar. Bu videomuzda amacımız bizim de burada gördüğünüz gibi farklı etiketlerle farklı değişik kaynaklardan veri almak ve bunu tek bir kayan yazıda vermek olacak. İki konuya dikkat edeceğiz burada. Bir tanesi verilerin alınması ve birden fazla verinin bir kayan yazıda sunulması. İkincisi de tabii ki bunların etiketlenmesi, yani birer logo ya da imajın ya da sekans olabilir videonun aralara serpiştirilmesi konusu olacak. İlk önce basitten başlayalım. Esasında ikisi de çok basit ama daha kolay olanı buradaki imajın yerleştirilmesiydi. Hatırlayacağınız gibi bir önceki videomuzda buradaki logoyu yerleştirirken çalışma alanımıza logomuzu sürükleyip bırakmıştık. Bu sürükleme bırakma işleminden sonra burada teksti ya da işte buradaki kayan yazımızdır bizim. Kayan yazımızın kutucuğunu açıyoruz, text kutucuğunu. Buradaki logoyu shift tuşuna basarak sol mouse'a tıklayıp sürükleyip, e, buraya çalışma alanına bırakıyoruz. Böyle bıraktığımız zaman gördüğünüz gibi hemen bu kendisi burada Child Index bir diye bir bağlantı kurdu. Ve buraya da logoyu yerleştirdi. Bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Biz bu işlemi yaptığımız zaman tekstin altında burada gördüğünüz gibi yavruları yani child'ları yer alıyor. Bunlar tek kare resim olabilir, video olabilir, herhangi bir layer olabilir. Hatta CharacterWorks'ta hazırladığınız birçok layer'dan oluşan kompozisyonlar olabilir. Bu şekilde yavruları oluşturduktan sonra bunları çağırmak için buradaki indisini belirtiyorsunuz. Yani burada mesela diyelim bir kayan yazımız var. Kayan yazımızda gördüğünüz gibi logo sıfır indisle yer alıyor.
Spor etiketimiz ise, imajımız ise bir indisine sahip. Bu zaten kendisi otomatik yazmış. Bakın burada gördüğünüz gibi Child Index bir diyor. Yani bu sporu, sporu bas anlamına geliyor. Ve daha sonra da şuradaki logoyu da nasıl basıyor? Child Index sıfır. Şimdi eğer mesela diyelim buradaki indisi biz bir yerine e, sıfır yaparsak ne olacak? Tabii ki bizim logoyu basacak. Ya da bir dediğimiz zaman tekrardan spor etiketini görmüş olacağız. Bunun gibi buradaki etiketleri burada child olarak belirlememiz yerinde olur. Bu şekilde sürükleyip bırakmak yerine arkadaşlar şunu da yapabilirsiniz. Buradaki child'i seçtikten sonra, altta yer alan child'i seçtikten sonra imajlarınızı çalışma alanına sürüklerseniz direkt olarak child olarak buraya sıralandığını göreceksiniz arkadaşlar. Ve burada gördüğünüz gibi sıfır logo, bir ekonomi, iki haber, üç spor olarak sıralanmış oldu. Yani bunları çağırmak istediğimiz zaman bu indislerini eğer child index olarak belirtirsek ekrana gelecektir. Kolay akılda kalması için mesela diyelim bu ekonomi esasında ben ikinci haber olarak, ikinci grup haber olarak vermeyi düşündüğümde bir alta kaydırabilirim. Yani onun bu sayede indisini değiştirmiş olacağım. Ne olacak? Logo sıfır, haberler bir, ekonomi iki, spor üç. Bunu yapmasam da olurdu. Sadece buradaki indisine e, bakıp yazmam da yeterli olurdu. E, isterseniz şöyle hemen e, bu çalışmamızın şu baş tarafına gidelim. Şunu şöyle şimdilik aşağıya atayım. Size örneklerle göstereyim. Bir hatırlayacağınız gibi haberdi. Hemen yanına iki yapalım. iki yaptığımız zaman ne gelecek? Ekonomi gelecek. Ve üç yazdığımız zaman da spor gelecek. Evet. Bu şekilde herhangi bir etiketi, imajı, sekansı, videoyu e, yazının içine, herhangi bir yazının içine, tabii ki burada kayan yazımız var. Kayan yazının içine almak mümkün. Bu şekilde aldık. İsterseniz buradaki logoyu olsun, diğer bu unsurları olsun tıkladıktan sonra buradaki scale parametresiyle oynayarak bunların büyüklüklerini de yine değiştirebilirsiniz. CharacterWorks otomatikman buradaki yazı alanına göre kendisi küçültüyor. Fakat bazen o otomatik düzenleme e, görsel olarak bizi tatmin etmeyebiliyor. O durumda burada gördüğünüz gibi hemen bir düzenleme yaparak bunları arzu ettiğiniz boyuta getirmeniz mümkün. Şu anda Crawl'un e, kullanacağımız etiketleri hazır. Etiketlerimiz burada gördüğünüz gibi bir, iki, üç olarak yer alıyor. Sıra Kaynaklardan verileri almak ve onları sıralamaya geldi. Kaynaklardan veri alma konusunu bir önceki videomuzda işlemiştik arkadaşlar. Bir önceki video, yani kayan yazıyla ilgili ilk videomuza bakarsanız orada hem X M L'den hem Twitter'dan alma yöntemlerini göstermiştik. Ama hatırlama babında çok hızlı bir şekilde şu şekilde alabiliyoruz. New X M L JSON Source diyorum. Bu bizim mesela diyelim örnek haber ismini vereyim. Haber kaynağından X M L olarak veriler geliyor. X M L kaynağı burada gösteriyorsunuz. İşte mesela diyelim buradaki yine bulletin X M L olsun. Orada tekrardan şöyle bir açayım, size göstereyim. Orada haberlerin hangi tagla taglandığına bakacağız. Yani burada bakın haberler geliyor. Hepsi bakın burada news tagıyla taglanmış. News news diye gidiyor. Ne yapıyoruz? Buradan çıkalım. Zaten şey yapmıştık. Şuradaki Xquery'de item yerine news yazıyoruz. Ve tekrardan sorgula dediğimiz zaman gördüğünüz gibi haberler geldi. Bu haberlerin içinden artık siz hangi haberleri kullanmak istiyorsanız onları şu şekilde seçip şuradan okeyliyorsunuz ve sürükleyip bırakarak e, o haber serisini, o diziyi alabiliyorsunuz. Burada tabii ki birden fazla seçtiğiniz zaman hepsinin gösterilmesi için arkadaşlar yine hatırlatma babında hatırladığınız gibi repeat kullanıyorduk. Bu yapacağımız videoda ise repeat'i yine kullanacağız. Tek bir farklı arkadaşlar. Şimdi burada mesela diyelim evvelden tek bir kaynaktan aldığımız için repeat'i bu şekilde yazmak mümkündü. Sorun oluşturmuyordu. Fakat birden fazla kaynaktan aldığımız zaman o repeat'in hangi kaynak için olduğunu belirlememiz gerekiyor. Bu ne demek? Şöyle göstereyim. Şimdi mesela diyelim biz burada ilk önce şuradaki e, haber bilgilerini aldık. Sonra news'u alacağız. News'u almak için ne yapıyorduk? Burada okeyledik. Sonra şunu sürükleyip şöyle hemen hatta buraya bir enter vurayım. Rahat görmeniz için. Sürükleyip böyle bırakıyorduk. Sürükleyip bıraktığımız zaman ne oluyordu? Oradaki bağlantı kodunu otomatikman CharacterWorks bizim için yazıyor. Burada da gördüğünüz gibi kendisi hangi database'ten veri aldığını belirtiyor. Yani data kaynağı olarak bir numaralı data kaynağından ekonomi bilgilerini alıyoruz. Sıfırdan haberleri alıyoruz. Ve yine şuradan sporla ilgili mesela diyelim buradan değiştirebiliriz de hangi haberleri almak istiyorsak ee, şöyle işte şunu alalım. Yani böyle sallıyorum ben şimdilik. Şunları alalım. Üçünü alalım. Şöyle tıklıyoruz. Sonradan da bu haberi yine şuraya Şöyle sürükleyip bırakayım. Yine kodu oluşturdu. Ve gördüğünüz gibi sporu da iki numaralı data kaynağı olarak burada belirledi. Şimdi evvelden tek kaynak olduğunda repeat diyorduk ama böyle birden fazla kaynak olduğu zaman arkadaşlar repeat'in yan tarafına hangi kaynağın repeat edileceğini de belirtmemiz gerekiyor. Yani bu news yani haber kaynağımızdı bizim. Kaç kaynak? Sıfır. Şurada repeat source sıfır yazıyoruz arkadaşlar. Ve ondan sonra repeat source'tan sonra bizim zaten logomuzu basacak. Sonra oradaki haberleri verecek. Alt taraftaki ekonomi haberleri için ne yapacağız? Burayı yine kopyalayacağım arkadaşlar buraya. Şöyle yapıştıracağım. Repeat source bu sefer ekonomi için neydi? bir. Buraya bir yazmam gerekiyor. Zaten kendi içinde data source olarak burada bir yazıyor. Ve sonuna bunun tabii ki repeat'i kapatmamız gerekiyor. Ve üçüncü olan kaynak şurada data source iki olarak geçiyor. Onu da yine buradan kopyalayalım ve buraya yapıştıralım. Bu ne oldu? Data source iki olacak spor. Ve onun da yine repeat'ini buradan kapatacağız. Bu şekilde arkadaşlar e, haberlerin, yani hem haberleri hem ekonomiyi hem de spor haberlerini peş peşe dizmiş olduk. Buradan daha fazla kaynaktan da alabilirsiniz. Hava durumu, aklınıza gelecek her şeyi buraya bu şekilde tek bir crawl'un içine yerleştirebilirsiniz. Şöyle crawl'u şöyle hızlıca ileri aldığımız zaman dikkat ederseniz e, şurada büyük harfle geldi. Burada küçük harfe döndüğü yer zaten e, ekonomi haberlerinin olduğu bölüm. Repeat source bir dediğimiz bu bölüm. Bunu da tabii büyük harfle yapmak isteyebilirsiniz. O durumda ne yapıyorduk? Hemen geliyorduk şuraya. Case diyorduk. Eşittir. Tırnak açıyorduk. Upper yazıyorduk ve otomatikman o da büyük harfe geliyordu. Fakat burada bakın Türkçe ile ilgili sorunlar oluyor. Çünkü bu Twitter'dan geliyordu. Bize bunun Türkçe harfler kullanması için de T R T R yazıyoruz lokalle. Gördüğünüz gibi o da Türkçe'ye çevirdik. Ve bu şekilde e, üç kaynaktan aldığımız e, kayan yazılar da peş peşe gidecek. Peki en başta ne yaptıydık? Biz bu başlarına şu etiketleri koymayı düşünüyorduk. Onları hemen buradan cut edeyim. Şuraya paste edeyim. Sonra ekonomiyle ilgili olan şuydu. Onu da gelip şunun başına yerleştireyim. Bakın ekonomi haberlerine geçtiğini belli edecek. Şunu da şuradan cut edeyim.
Ve şu şekilde buraya paste edeyim. Bu da spor haberlerine geçişi temsil edecek. Ve bu şekilde de videomuzun sonuna gelmiş olduk. Oldukça basit. İmajlarımızı aldık. Child oluşturduk. Birden fazla kaynaktan aldığımızda bunların hepsinin repeatlerinde repeat source olarak kaynağı belirtiyoruz. Bunun dışında hiçbir zorluğu yok ve oldukça başarılı bir şekilde aynen ulusal kanalların yayınladığı gibi işte haberler geliyor. Haberler geldikten sonra bizim logoyu her haberin başına yerleştiriyor. Normal haberler bittikten sonra ekonomi haberlerine geçtiği zaman gördüğünüz gibi ekonomi haberleri geliyor. Sonra devam ediyoruz. Ekonomi haberleri kaç tane ise seçtiysek onları veriyor. Ve son olarak da spor haberlerini vermiş oluyoruz. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın arkadaşlar.